sistem olsa.
Evet.
Artık böyle mi sosyal hizmetler?
Oraya doğru gidiyor. Daha tam belki o noktada değil ama çok çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Kadrolar güçlendiriliyor. Gerçekten İl Müdürlüğü de bu iş üstünde çok ciddi çalışmalar yapıyorlar şu anda. Ve mesela İstanbul rakamlara baktığınızda hiçbir zaman İzmir'in üstüne çıkamamıştı. Koruyucu aile sayısı olarak inanılmaz yani.
Gerçekten.
Son böyle birkaç ayda ancak 307 koruyucu aile yanında 330 küsür çocuk var, şimdi tam hatırlayamadım. Ve ilk kez İzmir'den üste çıktı ve bir numaraya yerleşti ilk kez. Yani inanılır gibi değil, kocaman bir şehirde sadece 307 tane koruyucu aile var.
Evet.
Aslında evet, sosyal hizmetler çok çalışma yapıyor. Denetimler şimdi daha sıkı, daha kadroları biraz daha zenginleştikçe daha güzel yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aileleri bir araya getirme, eğitme işini geçen sene çok güzel yaptılar. Daha umarım devam eder bunlar.
Hı hı.
Ama bilmiyorum, daha tam sanıyorum o noktaya, hani gelişmiş ülkeler standardına belki daha tam ulaşamadık. Daha yapılacak şeyler var orada.
Bebekleri de koruyucu ailelere veriyorlar bildiğim ve daha sonra ben Mutlu'nun röportajında hatırlıyorum.
Evet, evet.
Hani o kadar öyle bir bağ ki bu, doğurmana gerek yok o bağı bir bebekle bir çocukla yakalayabilmen için.
Tabii, tabii.
O başka bir şey, bu ilahi bir bağ.
Evet.
Ve o kaygısını çok net hatırlıyorum Mutlu'nun. Yani yarın öbür gün onu benim elimden, çünkü aile var, hani alacaklar ve ben hani ne yapacağım? Koruyucu aile olan bir aile ya da bir kişi daha sonra evlat edinme hakkına sahip olabiliyor mu?
Tabii, tabii.
Nasıl olabiliyor?
Bir kere çocuklar aslında evlat edinme statüsüne geçebiliyorlar.
Hmm.
Belki işte ebeveynleri vefat ediyor ya da ebeveynler artık bakamayacaklarına kanaat getirip mahkeme kararıyla evlat edindirilebilir diye o onayı veriyorlar.
Hmm.
Öyle olduğu zaman ilk hak zaten koruyucu ailenin. Eğer çocuk koruyucu aile yanındaysa.
Hı hı.
Koruyucu aile evlat edinmek isterse onu evlat edinebiliyor.
Hı.
Tabii ki.
Mutlaka peki koruyucu ailenin yanına verilecek çocukların kendi ailesi olan çocuklar mı sadece koruyucu aile? Mesela hakikaten kimsesiz çocuklar da koruyucu ailelik kapsamına girebiliyor mu?
Şimdi tamamen kimsesizse onlar ağırlıklı olarak evlat edinme sırasında olabiliyorlar.
Hmm.
Ama evet, söylediğiniz doğru, koruyucu aile yanına da yerleştirilebiliyor.
Hı hı.
Bazen çünkü öyle bir durum oluyor ki aslında anne baba hayatta ama mesela senelerdir çocuğunu hiç aramamış, sormamış.
Hmm.
Dolayısıyla şu anki durum hakkında orada kocaman bir soru işareti var.
Doğru.
Nedir ne değildir bilinmeyebiliyor.
Doğru. Ya şey biliyorum, hani Bazen hakikaten kimsenin ne yaşadığını bilemiyorsun.
Tabii ki.
Hele de anne olunca bu işler daha çok koyuyor insana. Yani hani izlerken, bakarken, görürken hakikaten o içteki sızı çok daha başka oluyor.
Evet, evet. Farklı oluyor, evet.
Ve şey diyorsun yani nasıl bırakır gider? Ya geçen okudum, 6 aylık bebeği minibüsün altına bırakmış. Gazetede okudum <laughs> ve sabahleyin minibüsü işte adam geliyor şoför çalıştırmak için, Allah'tan yani bebek ağlıyor duyuyor da hani sonra onu teslim ediyor, işte ailesini arıyorlardı mesela. Bazen şey diyorsun, kardeşim madem böyle yapacaktın doğurmasaydın dediğin zaman da oluyor ama bilemiyorsun hangi şartları olduğunu. Hadi bıraktı, bakamadı, 6-7 çocuğu var zaten çoğuna bakamamış ama haklarından da vazgeçmiyor mesela.
Hı hı, hı hı. Evet, olabiliyor. Yani o durumlarda olabiliyor. İşte o durumda işte görüşmek istiyorsa görüştürülüyor. Hala velayet onun üstünde. Diyelim çocuk bir operasyon geçirecek. Yani koruyucu aile bu operasyonu yaptırmak istiyor ama mesela çok yakın bir zaman önce bir ailemiz yaşadı mesela.
Basit bir geniz eti operasyonu diyelim. Evet.
Babadan, anneden kimse hayattaki ondan izin almak zorunda. Yani bunlar var maalesef.
Hmm.
Bunlar var. Hala velayet biyolojik anne babada olduğu için koruyucu aile aslında devletin onayı olmaksızın aslında çok fazla bir şeyi yapamıyor kendi başına.
Hı hı. Hı hı.
İşte şehir dışına bir tatile mi gideceksiniz? Mutlaka il müdürlüğünden onay almanız gerekiyor.
Ha, diyelim mesela şimdi siz bayramdan sonra hep beraber aile olarak bir yere gitmek istiyorsunuz.
Giderken tabii.
Siz izin alıp mı gidiyorsunuz?
Evet. Tabii mutlaka bildiriyoruz. Eğer şehir dışına çıkıyorsak bildiriyoruz. Diyoruz ki işte şu şu tarihlerde şurada olacağız diye mutlaka bir yazılı bildirimde bulunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Giderken de yanımızda mutlaka koruyucu aile sözleşmemiz oluyor.
Ha.
Çünkü nüfus cüzdanını falan kontrol ederken sorabiliyorlar.
Evet. Evet. Mesela uçakta onu biliyorum. Hani en basiti Kıbrıs'a bile giderken diyelim çocuğun pasaportu var.
Hı hı.
Benimle beraber gidecek çocuk. Eğer babanın onayı yoksa ben götüremiyorum çocuğumu.
Tabii, tabii.
Yani kendi öz çocuğumla da gidemiyorum.
Tabii ki, tabii ki. Zaten yurt dışına diyelim gideceksiniz. O zaman pasaport çıkartmak için zaten mutlaka bir vasi atanıyor.
Hı hı.
O da genellikle il müdürlüğünde çalışan uzmanlardan bir tanesi oluyor.
Hmm.
Onunla beraber gidiyorsunuz, pasaportu çıkartıyorsunuz. Daha sonra o işte muvafakatname veriyor, işte şey diyelim vize almak gerekiyor.
Evet. Hoş, bunların hepsi çocuğun hakkını korumak için.
Aynen öyle.
Evet.
Yapılsın da zaten.
Yapılsın.
Biz hep zaten denetimlerde mesela daha sıkı yapılsın. İlk başta çocuk yerleştirilirken de aileler daha sıkı denetlensin.
Hı hı.
Gerçekten bundan yanayız.
Hı
Çünkü çocuğun yüksek yararını düşünmek zorundayız.
Önemli. Son bir soru.
Kesinlikle. Buyurun.
Koruyucu ailelik yapamayacağız. Belki hani imkanlarımızdan kaynaklı. Evlat da edinemiyoruz ama oradaki çocuklara sevgimizi vermek istiyoruz. Ama nasıl ziyaret edeceğimizi bile bilmiyoruz. Ne yapmamız lazım?
Valla aslında onu yuvalara direkt, bütün yuvaların aslında şeyleri var internette, iletişim noktaları var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi gönüllü olarak düzenli çalışmak isteyenler olursa ki bu haftada bir gün, yarım gün, 3-4 saatlik bir çalışma, gidip oradaki öğretmenlere yardımcı olmak adına, onlar için mutlaka yuvalara bizzat başvurmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Gönüllü aile olabilirsiniz, bir tane çocuğun abisi, ablası olabilirsiniz, ailesi olabilirsiniz. Düzenli ziyaret edip işte ileride izin verildiği takdirde çıkartıp, gezdirip, dersinde farklı bir alanlarda ihtiyacı varsa onlarda destek olabilirsiniz.
Hı hı.
Mesela bir tane çocuğa ya da birkaç çocuğa bunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama yapılacak şeyler bunlar. Yani aslında artık hani işte kıyafet götüreyim, oyuncak götüreyim, bunlar değil.
Oyuncak götüreyim. Değil. Değil.
Gerçekten yani biraz sevgi, biraz ilgi, birebir sevgi ve ilgiye daha çok ihtiyaç var orada.
Hı hı. Bu önemli.
Koruyucu ailelik hizmet modeli yaygınlaşana kadar da gönüllü ailelik de önemli.
Hı hı.
Tabii onda çok minik çocuklara yapamıyorsunuz, özellikle dışarı çıkarma aşamasında.
Evet. Evet.
Ama büyük çocukların da çok ihtiyacı var.
Öyle.
Onların bence daha çok ihtiyacı var.
Hele de ergenlik döneminde olan çocuklar için bu çok önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
O zaman buradan şunu da söyleyelim. Biliyorum ki işte bir sürü çift çocuk sahibi olmaya çalışıyor. Bazıları olamayabiliyor.
Evet.
Bazıları evlat edinme meselesini de ciddi anlamda düşünüyor ama onun prosedürleri çok birazcık daha ağır ve farklı olduğu için de bayağı bir yıpranabiliyorlar.
Evet.
Belki koruyucu ailelikle başlayıp, gönüllü ailelikle başlayıp ufak ufak daha sonra bu işlere adım atmaya da karar verebilirler.
Evet. Hı hı.
Bu önemli bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle Özge Hanım, kesinlikle.
Evet.
Çok da iyi olur.
Ve sizin de yaptığınız gibi bazen işte hani bir çocuk doğuruyoruz, iki çocuğumuz var. İstiyoruz, çok da seviyorsak çocukları ve bakma imkanımız varsa çok doğuralım istiyoruz. Ama belki hani bir tanesine koruyucu ailelik yaparak ya da evlat edinerek başka bir çocuğun hayatında da fark yaratmış olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü doğurmakla analık, babalık olmuyor.
Kesinlikle. Olmuyor. Olmuyor. Çok doğru.
Sizinle tanıştığıma çok mutlu oldum Filiz Hanım.
Ben de aynı şekilde. Çok teşekkür ederiz bize zaman verdiğiniz için.
Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Çok önemli İstanbul Koruyucu Aile Derneği Başkanı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısını ağırladık, Filiz Süyür'ü. İnternetten de ulaşabilir sanıyorum size derneğe.
Tabii ki, tabii ki derneğimizin web sitesi de var, Facebook'umuz da var.
Hı hı.
Oradan ulaşabilirler.
Harika. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Vallahi bayramınız kutlu olsun. İki evladınıza da sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sizin de çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biraz sonra sevgili Özge Eyüboğlu bizimle birlikte olacak. Muhteşem bayrama özel bir dinletiyle beraber bir Türk sanat müziği dinletisi ancak caz esintileriyle. Nasıl diye merak ediyorsanız bizden ayrılmayın.